Cadde ve yollar göle döndü. Dolu taneleri kar yağmış gibi görüntü oluşturdu. Bir garajda bulunan otomobil zarar gördü.
Bir anda dolu felakete döndü. Nasıl oldu kendimizi de zor kurtardık. Arabayı falan çıkarak dedik falan. Yapamadık.
Tokat kent merkezinde sağanakla birlikte dolu etkili oldu. Yağış Karşıyaka mahallesinde sele dönüştü. Yağmur suyu ve dolu taneleri yolları doldurdu. Sürücüler zor anlar yaşadı. Araçlar güçlükle ilerleyebildi. Bazı garajları su bastı. O garajlardan biri dolu taneleriyle doldu. İçindeki araç zarar gördü.
Dolu kan oldu bak şuna bak. He.
Belediye ekipleri caddelerde dolu temizliği yaptı. Sağanak ve doludan çiftçiler de etkilendi. Gümenek ve Yelpe köylerindeki tarlalarda ekili ürünler zarar gördü. İl Tarım Müdürlüğü ekipleri merkeze bağlı köyler ve Pazar ilçesinde hasar tespit çalışması başlattı.